Üstad Hazretleri öldükten sonra 111 gün geçiyor. 111 günden sonra Zübeyir abiler diyorlar ya Üstad diyordu benim mezarımın yeri belli olmayacak. Mezarının yeri belli. Halil Rahman Camisi'nde gömülü. Her şeyi de görüyoruz, biliyoruz. Hani yeri belli olmayacaktı? Gidiyorlar Hulusi abiye, Üstad'ın en yakın talebelerinden birisi olan. Hulusi abi diyor Üstad demişse çıkar. Gerçekleşecek, merak etmeyin. İşte 111 gün sonra 60 ihtilali oluyor. Geliyorlar Üstad Hazretlerinin kardeşi Abdülmecid'e imza attırıyorlar zorla ve kabrini kazıyorlar. Gece vakti çıkarıyorlar onu ve Afyon'a doğru götürüyorlar. Afyon'a doğru, buradan sonrasını Bayram abi bizatihi bana konuştu. Ben iki defa duydum ondan kulağımla. Götürmüşler Doğancı köy mezarlığında Isparta'ya götürmüşler. Pardon, Afyon'a, Afyon'da Isparta'ya götürmüşler. Afyon'dan sonra Isparta'ya. Isparta'da da Doğancı mezarlığında gömmüşler onu. Tabi zaman geçmiş, gün geçmiş, ay geçmiş. Bir çocuk ölmüş. O çocuğu şeye getirmişler gömsünler. Bir de kazıyorlar, bakıyorlar bir kurşun tabut var. Kurşun tabut demek devlet tabutu demek. O konuşuyor, bu konuşuyor. O kulaktan kulağa nur talebelerine haber geliyor Bayram abilere. Ellerinde işte ışıldaklarla, şeylerle, ateşlerle gidiyorlar, kazıyorlar. Gece mi abi? Gece vakti evet kazıyorlar. Bakıyorlar tabut. Tabutu da hatta ben tekrar sordum, dedim abi tabutu açtınız mı? Açtık. Kefen var mıydı? Vardı. Kefeni ben açtım dedi. Ustadı gördüm olduğu gibi. Sağ yanağından sol yanağından öptüm dedi. Vallahi ve billahi öyle dedi. Ama dedi iki tane leke vardı. Bir tane beyaz, bir tane siyah. Katran dökmüşlerdi. O leke bu kadardı. Hangisi burada bir beyaz vardı, burada siyah vardı. Hangisi beyazdı, hangisi siyahtı? Ben onu karıştırdım, unuttum. O bana söyledi de ben unuttum. Ondan sonra kapattık, getirdik, başka yerde gömdük. Üstad bunu haber veriyor. Benim mezarım belli olmayacak. Burasını okuyalım. Bakın burada diyor, benim kabrim gayet gizli bir yerde. Kabrim gayet gizli bir yerde. Bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım geliyor. Benim belli olmayacak diyor. Yeri belli olmayacak diyor. Kim, bunu da kendi talebeleri yapmıyor. Devlet yapıyor. Devletin eliyle Allah yaptırıyor. Hatta seneler önce Türkiye'de iade-i itibar verildi Bediüzzaman'a, bilirsiniz. Büyük Millet Meclisi'nden iade-i itibar verildi. Yani bir özür dilendi Bediüzzaman'dan, yani mezarının yeri değiştirildiği için, kazıldığı için, çıkarıldığı için iade-i itibar Demirel zamanındaydı. Neyse, bunu vasiyet ediyorum. Bunu ben vasiyet ediyorum. Mezarımın yeri belli olmasın. Çünkü dünyada sohbetten beni men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu surette beni mecbur ediyor. Yani ben insanlarla görüşmüyordum, görüşmek istemiyordum dünyadayken. Madem öyle, ölümümden sonra da görüşmek istemem. Beni kabrimde rahatsız etmesinler, çaput maput bağlamasınlar, bid'a mid'a işlemesinler diye Üstad Hazretleri Allah'tan talep etmiş, rica etmiş, dua etmiş, yeri belli olmasın. Ve yeri belli olmamış.